Fıtı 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 fıtı. Alarma bile uyanmıyor bu çocuk ya. Oğlum kalksana hadi, sahur vakti. Yarın oruç var bak. Tutmayacağım ya. Vallahi çocuğunu uyandıramadım. Ben tutmayacağım falan diyor. Git uyandır. Ne? Sofra hazır. Buyurmaz mısınız? Hani uyanmıyordun? Dayak cennetten çıkma demişler. Lan saat kaç olmuş? Hadi az vaktimiz var. Plan hazır, merak etmeyin. Yumurtayla başlayıp peynir ve zeytinle devam edeceğiz. Kaç dakikamızı alır? Eğer yeterince hızlı olursak 4. Yediklerimizi sütle destekleyip en son olarak tahıl... Ne anlatıyorsun lan? Bu sahuru hızlıca atlatmanın formülünü de sen bitirmişsin herhalde. Yok yok, daha yeni başladık. Son dakikaya kadar buradayız. Ya aslında uzmanlar geceleri bir şey yemeyin diyor. Akşamdan yiyip yatsak hani. Nasıl olur? Doğru söylüyorsun. Lan boğulacaksın yavaş. Daha bir şey yemedik, hadi başlayın siz de. Oho, daha var merak etmeyin. Bu hoca geç okuyor. Haydi bismillah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Dayak cennetten çıkma ya.